Sözcü TV Ana Haber Spikeri Fatih Portakal da AK Parti'nin seçim günü Anadolu Ajansı üzerinden yapacaklarını tek tek canlı yayında anlattı. 31 Mart 2019 yerel seçimleri gecesinin en kritik sorusuydu. Anadolu Ajansı seçim sonuçları ile ilgili 12 saat veri akışını kesti. Türkiye bu kez 14 Mayıs'a kilitlendi. Peki Türkiye yine aynı durumu yaşar mı diye merak etmeye devam ederken, Anadolu Ajansı, muhalif gazeteci Saygı Öztürk üzerinden hayır dedi. Fatih Portakal ise Sözcü TV'deki ana haber sunumunda iktidarın Anadolu Ajansı üzerinden planını anlattı. Gazeteci Fatih Portakal, İlk açacağı oy çok çok önemli. Kaç oy farkla açacak ama iktidar partisinin olduğu yerden açacak. Ondan sonra zaten günün sonunda eşitlenecek, dedi. Fatih Portakal'ın canlı yayındaki açıklamaları şöyle. Anadolu Ajansı'na güveniyor musunuz güvenmiyor musunuz diye bir soru sorduk. Tereddütlüyüm, çok tereddütlüyüm. Oradakilerin çoğunu tanıyorum ama gerçekten çok da tereddütlüyüm. Anadolu Ajansı 14 Mayıs'ta nasıl bir sınav verecek? O son seçimi de zaten sunan kişilerden biriydim. Gerçekten İmamoğlu'nun dediği doğru. Saatlerce %98'de durdu ani en az 2-3 saat. Bakın ben size Anadolu Ajansı'nın yapacağını söyleyeyim. Arkadaşlarım orada alınmasınlar lütfen. Sizin de belki elinizde değil ama Anadolu Ajansı şöyle yapacak. YSK yasakları kaldırdığı andan itibaren önce iktidar partisinin kuvvetli olduğu yerlerden verileri girmeye başlayacak ve aradaki oy farkının biz iki Millet İttifakı ile Cumhur veya Cumhurbaşkanlığı arasında %60, A %40, %65, E %40. Oradan anlayabiliriz 3 aşağı 5 yukarı seçimin hangi noktalarda noktalanacağını. Ben 3 aşağı 5 yukarı anlayabilirim. Bu kadar seçim tecrübesi geçirdiğim için. İlk açacağı oy çok çok önemli. Kaç oy farkla açacak ama iktidar partisinin olduğu yerden açacak. Ondan sonra zaten günün sonunda eşitlenecek. O yüzden su yolunu bulacak. Anka'yı o yüzden alıyoruz zaten. Anka'da zaten göreceksiniz. Önce verilenlerden geliyorsa oradan alacak veya ilk Cumhuriyet Halk Partisi'nden mi alacak veya Millet İttifakı'nı alacak ve onlar eşitlenecek. O yüzden güzel bir seçim yayını olacak İsmail Saymaz ile birlikte. Anadolu Ajansı yetkilileri Sözcü Medya Grubu Ankara temsilcisi Saygı Öztürk'e konuştu. Seçim gecesi ajansın nasıl çalışacağını anlattı. Öztürk'ün aktardığı bilgiye göre, Anadolu Ajansı seçim öncesi hazırlıklarını tamamlayarak siber saldırılara karşı her türlü önlemlerini aldıklarını aktardı. 2500 kişinin sahada görev alacak. Anadolu Ajansı ekibi 191 bin sandığın 50 binine doğrudan ulaşacak. Özel yazılımla veriler dijital aktarılacak. Sonuç tutanağı fotoğrafıyla sistemdeki sonuçlar karşılaştırılacak, verilerin tutarlılığına karar verildikten sonra sonuçlar paylaşılacak. Anadolu Ajansı merkezinde oluşturan 300 kişiden oluşan grubun bunları kontrol ettikten sonra bilgisayara geçecekler. İmamoğlu ve Yıldırım İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı yarışında iken Anadolu Ajansı veri paylaşımını durdurmuştu. 31 Mart sonrası oluşan güvensizlik ise hala sıcaklığını koruyor. Anadolu Ajansı 14 Mayıs'ta demokrasi sınavından geçecek.